Vurdum. Bir zırtlan vurdum. Bir de tuzak kurdum. Bir de zırtlan ta tuttum. Zırtlan.
Cettele döküştürme.
Başka bir cins hayvan. Buraya getirdik Emiroğlu'nun evinin önüne. O bir büyük bir köpek var onun. Köyde boğuştururuz. Hep babanın köpeklerini boğar, o yener. Bir el ettik. Ana, o meşhur köpek zırtlan görünce hok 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 diye ahıra kaçtı etti.
Sağını soluğu yok şimdi.
O zaman babam sağdı. Babama Konya'dan iki köpeğini getirmişler. Bu Hacı Veliler tuzak etmişlermiş. İki köpek var. Getiriverdi. Bizim köpekleri şöyle bağladık boğazından bir ip ile. O bana saldırırsa Azmi çekecek.
sen neden
Ben ona saldırırsam sürerek sürerek oraya getirdik. Ana, bizim köpekler bakıverdiler öyle. Elimizden alıverdiler, boğdular. <laughs> Neler geldi başımdan.
Şimdi Ören'e gidelim mi?
Götür, götür.
Ören'e gidelim, gelelim bir.
Ne yapacağız şimdi?
Yarın benim başımı gene hasta eder.
Bu avrat beni
Götür bir, götür.
Yürüyerek bir gideyim dedi.
Yürüyerek git.
Yürüyerek gidelim hadi. Madem yürüyesin var.
İstemem, git.
Ha, ya ikindi, öğlenden sonra
benim yurdum ora.
Yurdundan çıksın.
O dağ var ya, dağ filana bizim tapulu mülkümüz.
Geliver de buraya da ver.
Ha. Orada davar ağılımız vardı. Çobanımız vardı. Varı vardı.
Eskiler bitti şimdi.
Ta babam biraz sesli adamdı. Yukarı Irnabol'dan çoban getirmiş. Kendilerinin de var. Ora karlı olunca ona bir oğluyla, ondan sonra bir gün kaçmış varmış gitmiş. Çoban kaçmış gitmiş. Kim gidecek? Küçük ben varım. Ben gideceğim. Ulan 300-400 davar bu. Bir in var orada.